Bir bahçe ve çalışanlar. Bahçe varsa üretilen bir şey de vardır. Kolay gelsin. Nasılsınız?
İyiyiz Allah'ıma şükür.
Allah iyilik versin. Ne yapıyorsunuz?
Aha çapa çapalıyoruz.
<laughs> Kolay gelsin.
Marul çapalıyoruz.
Marul, marul mu var burada?
Ispanak. Marul var, ıspanak var.
Baş.
Tere var.
Tere mi?
He.
Tere ne?
Tere aha bak. Aha tere.
Ne işe yarar tere?
Yenir.
Tereciye tere satmaktan kasıt bu tere mi?
Aha o olabilir. <laughs>
Bir tere daha vardı ama bu nasıl diyeyim? Tereyağın üstünde bir şey çıkıyormuş da. Bu tepede dikilen adam kim? Elde tesbih.
Beyim.
Beyin mi?
Beyim.
Ama bir adaletsizlik yok mu? Siz böyle güneşin alnında çalışıyorsunuz hanımlar. Adam orada patron pozlarında, elinde de tesbih. Bıyıklarını bura bura öyle sizi denetliyor mu öyle? Başınızda mı duruyor bu böyle?
E, denetlemesi lazım.
Niye denetlemesi lazım?
<laughs> Beyimiz.
E beyin de alsa bir çapada sana da yardım etse olmaz mı ablam?
Çapa bize ait olan bir şey.
E, beyefendiye ait olan ne? Bıyıklarını bura bura elinde tesbih, gezmek.
He, gezmek. Gezmek.
Adamlar gezer, hanımlar çapa mı yapar?
Çapa yapar.
E bu kaderi değiştirsek mi artık? Yapamaz mı çapa?
Memnunuz.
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 Sizin isim efendim?
Hanife.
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 E, hanımefendiler kimler?
Şu gelinim Fatma. Bu kızım Hatun.
Hatun mu?
Hatun.
Çocuklar?
Torunum.
E, kız bekar.
Kız bekar.
Gelini ne zaman? Gelin hanım. Evet. Gelin hanım belli canım yani. Affedersin ablam, geliyorum. İsminiz efendim?
Fatma.
Fatma Hanım efendiciğim. Çok yakışmış. on beşi bir yerdeyle bahçe çok açmış sizi.
Teşekkür ederim.
Elde çapa, burada da böyle koca bir servet. Kaç yıllık gelinsiniz?
İki yıllık.
Allah mesut bahtiyar etsin.
Sağ ol.
Bunlar düğünde mi takdim edildi?
Ben kaçarak evlendim.
Kaçarak.
Hı hı.
Kendi ayağına tıpış tıpış gelirsen çapa da varsa çapa yapacaksın, odun da kesileceksin.
Ben severek yapıyorum yaptığım işi.
İstersen sevme kızım. Kaçarken düşünecektin onu.
Ailem vermedi.
Anam baban ne güzel vermemiş seni. Biliyor niye vermediğini. Seni alacaklar, gül gibi bakmışlar, bu yaşa kadar getirmişler seni. Uçan kuştan sakınmışlar seni. Sen, sen biliyorlar burada çapa altında, güneş altında böyle ellerin patlarcasına çalıştıracaklarını biliyorlar.
Ellerimde hiçbir şey yok Allah'a çok şükür.
Kaynar. Cevap verme bana, pabuç kadar değil be. Hem kaçmış hem suçlu hem güçlü. İyi vallahi be.
Kaynanaya düşmemişsin kızım sen. Ne kaynanalar var.
Benim kaynanalarım çok iyidir. Benim bir tane bir tane kaynanam vardı, çok iyi.
Kaynanalar mı? Ha bir tane. Tabii bir tane. Bu e, kaçmanıza rağmen bunu kayınvalideniz mi takdim etti?
Evet.
Bu sizin miydi? Aldınız mı, sizin miydi bu?
Aldık. Gelince aldık.
Satın aldınız.
Tabii. Satın aldık.
Sen de hiç işi bilmeyen bir annem ya.
Neden?
E, kaçmış daha ne şey alıyor?
E canım kaçtı diye şimdi etmeyen mi?
Ha sen kaçsın diye de Allah bilir fişfikledin oğlanı.
E <laughs> Kaçır falan demedim.
Kaçır oğlum mu dedin? E tabi. Tabi. Kaçacak kadar birbirini çok seviyorsan uzun süre eşinden ayrı kalamazsın.
Tabii.
Eşimiz
Mehmet Ali.
Mehmet Bey, Mehmet Ali Bey.
Evet.
Eller titremesin canım. Kızı kaçırırken eller titrememiş, şimdi mi titreyecek?
Yok, yok. <laughs> Hayır.
Siz nerede gördünüz eşinizi?
Ee, daha önce biz bunlara gelip gidiyorduk.
Akrabalık var mı?
Hayır, akrabalık yok da bir dostluk vardı yani.
Ne sebeple?
Bir merhaba.
Aile dostunuz.
Evet, aile dostumuzdu.
Bayramlarda, seyranlarda gider gelirdiniz.
Evet, evet.
Sonra
Sonra e, konuşmaya başladık, anlaştık. Babasına istettik. Onlar da vermedi.
vermeme sebebi sizi beğenmemeleri mi yoksa hani anneniz şey dedi, önde iki tane abisi var onlar evlensin dedi.
Hayır. Evet, evet. iki tane abisi var. Onun için.
Sen de bekle ki bacanaklar birini bulacaklar, anlaşacaklar. Evlene, ölme şeyim ölme dedin sen.
Evet, evet.
Baktım bir üç dört sene beklemeyeyim.
Tabii. Onun için e, kaçalım dedim.
Sonra kıza ne dediniz? Hanımefendi ne dedi?
E, o da olur dedi.
Hay hay ben zaten teklif bekliyorum dedi.
Evet.
İsmi nedir babanızın?
Halil İbrahim.
Halil İbrahim.
Halil İbrahim amca. Kaç yaşında bu?
Bir.
Bir yaşında, henüz tam da konuşamıyor. Ayaklanmış yürüyor. Bir tane torununuz var. Dünya tatlısı. Kızınız ve damadınız açıkçası yapmış bir,
Gel anne.
ne diyelim? Hata diyelim hadi. Yapmışlar bir hata. Yalnız e, şu çocuğu niye koklamayasınız? İnadınızı tabii tamamen sizin inisiyatifinizde, bize göre inadınızı kırınız. En azından şu torunu bir görünüz. Çünkü bu geçen zaman bir daha geri gelmeyecek. Pala Bey, acık rahatınızı bozacağız sizin ama e, lütfeder misiniz eşinizin yanınıza? Ya, yanına pardon. Of. Annem bunun gelişi yarım saat zaten. Buna çapayı versen bir ayda bu bitmez ki burası.
Tabii ondan mı uğraşıp duracağız değil mi?
Hiç.
Çapalayan koyam şuraya.
Adamın nazını çekene kadar.
Ha.
Yaş kaç?
Çapalayan koyam.
Yaş elli.
elli. Bıyıklar ne zamandır var? Anamdan doğdum doğalı deme. İnanma.
Askere gitmeden önce koyuyordum. Ondan beri e,
Tabii o zaman daha bir. Değil mi?
Ondan beri var yani.
Siz askere giderken evli miydiniz?
Hayır.
Bekardınız.
Bekar.
Siz kaçmadınız değil mi?
Kaçmadım.
Kaçtın mı kaçmadın mı abla?
Kaçmadım, kaçmadım.
Dedi mi adam kaçırayım seni diye?
Demedi.
Sizinki nasıl oldu?
Verdi.
Dedi.
Babam verdi.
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 İlk istemeden verdi.
İlk istemede verdi.
Siz beğeniyor muydunuz e, Mehmet Bey'i?
Beğenmesem gelir mi? Beğeniyordum da öyle.
Yoksa çok isteyen vardı Allah bilir.
Olsa da ben adam beğendim gali. Geldim.
Sen düğünde mi gördün?
Düğünde gördüm.
Başladım bıyıkları.
Görünce beğendim.
Bıyıklar başladı mı burulmaya?
Tabii canım.
Hem nasıl yaptın Mehmet Bey?
Böyle bir vurdum. Onun babası da bıyıklı bir adam. Tam dedim ben bıyıklı adama bir bıyıklı damat yakışır dedim yani. <laughs>
<laughs> Bazı damatlar öyle kayınpederlerine bakar, hmm, bu biraz beni andırıyor derler.
Hmm.
İşte damat nasıl denir? Damat kayınpeder toprağından olurmuş derler ya. Siz sever miydiniz efendim bıyıklı adam? Tabii babanızın görünce
Tabii, tabii. Babam bıyıklı.
hep böyle kafanızda var mı?
Ha.
Şöyle bir pala bıyıklı olsun vardı.
He, he.
Düğünde gördünüz mü size bıyık, bıyık burduğunu?
Gali bilmiyorum, gördüm mü görmedim mi o zaman için. Hatırlamıyorum da görmüşsündür.
Düğünde ne yapıyordu hanımefendi?
Düğünde e, bizim evde misafir olarak düğünde orada gördüm. Normalde akrabamız olduğu için babam da e, beğenmiş. E, bana dedi Kazım Ağa'nın kızını alamam sana dedi.
Ha dedin sen de. Kazım Ağa bıyıklı, ben bıyıklı.
Ben de tabii olur dedim. Dünür gönderdim. Verdiler, aksileşmediler, verdiler.
Peki o kadar gözünün nuru. E nasıl gönlün razı oluyor? Tarlada, ne bileyim elinde çapa, sen orada oturmuşsun.
Bu
Bezirgen başı gibi elde tesbih. Hak reva mıdır bu ya Mehmet Bey ya?
bu severek yapılan bir iş olduğu zaman da kimse gönül koymaz yani.
Canım tesbih çe... Tabii tesbih çevirmek severek yapılan bir şey. Kimse aman diye sevmeye sevmeye yapmaz. Ben senin işini sormuyorum. Gönlün nasıl razı oluyor bir adam diyorum sana.
Ya onlar galabeşlik çapayı yapıyorlar. Benim yapmama gerek yok yani.
Ne olur canım sen de bak eline yapışmıyor. Al şöyle iki dakika şunu al.
Ha.
Bir görelim bir.
Ben de çapalarım. Niye çapalamıyorum ya?
Al anne tesbih.
<laughs>
E, dur dur dur. Oho! Oho! Ne kök bıraktın ne bir şey bıraktın sen ya. Bırak bırak bırak. Belli.
Anlamıyoruz bir Anlamıyoruz yani.
Anlamıyorum belli belli.
Gene de o
Belli.
Ben tersini çekeyim gene.
tesbihini çeksin. Ha, ben de çapamı çapalayayım.
Yani sizin canınız anladığım kadarıyla marul yemek istiyor.
Ha, ha.
Tere yemek istiyor.
Tabii.
Ispanak yemeği yapmak istiyor. Adam bu işlere bulaşırsa bunları unut.
Ha. Tabii.
E yetiştirsene az adamı, öğretsene az.
Hepsi ha. Öğrenmesin varsın bu yaştan sonra gali. Biz yaparız onu.
Peki size yardım ediyor mu?
Nasıl lan?
E, evde.
O başımızda durdu mu yeter.
E, işi o zaten adam ne güzel.
Ha, başımızda dursun yeter.
Dikil sen Mehmet dayı.
Ha, dikilsin kasılsın oraya.
Ha, düşmüşsün hanıma sen rahatını.
Ha.
Oh. Hayat müşterek.
Biz çapalayan duran.
Bu ailede görev dağılımı gayet hakkaniyetsiz yapılmış. Tabii bana göre. Sen bir bıyık sevdasına
Ha. <laughs>
Allah mesut bahtiyar etsin ablacığım.
Say ol, say ol, say ol hadi.
Kalın sağlıcakla.
Güle güle, say ol.
Teşekkürler.
Teşekkür ettik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.